Benim günüm yeni başladığı için herkese günaydın. Hoş geldiniz kanalıma. Benim de sabahım herkesin sabahı başladığı gibi önce diş fırçalama, yüzümü yıkama, krem sürme, saçlarımı tarama ile başlıyor.
Yeah. Ini bisa jadi siapa saja, namun tak kusangka malah kau yang hadir. Jika memang benar ini yang terjadi, mendekatlah sayang. Apakah yang kau rasa akan sama dengan apa yang kini merasukiku? Please tell me babe, I need an answer. Banyak cerita yang bisa kita rangkai, merajut rasa dan mungkin masa depan. Awas suka.
İşlerim bittikten sonra hızlıca kendime bir kahvaltı hazırlamak istiyorum. Yani her gün farklı bir şeyleri hazırlamaya çalışıyorum ama bugün çok fazla bir enerjim olmadığı için hızlıca bir tost yapmak istiyorum. Tostum da hazır bu arada. Çayım da demlendi. Mis gibi bir kahvaltı bence. Kahvaltıdan sonra makyajımı yapıyorum çünkü dışarı çıkacağız sizinle birlikte. Makyaj yapmayı çok seviyorum aslında. Binamızın altında bir şok marketimiz var. Yani bir tane ekmek alıyor olsam bile makyajsız hayatta çıkmam.
You know that I try, leave it all behind.
Şimdi bir markete gidip geleceğiz. Birazcık hava alırız. Ondan sonra evde biraz işlerimizi yaparız. Daha öncesinden de söylediğim gibi marketleri boş boş gezmeyi çok seviyorum, bayılıyorum ama tabii bugün boş gezmeyeceğim. Akşama hazırlayacağım bir şey var. Onun için malzemelerimi alacağım. Bu arada Milka reyonuna bayılıyorum. Yani zaten çikolata canavarıyım ben. Yani ne kadar fazla çikolata olursa o kadar mutlu olurum. Şimdi marketten çıktım ama hava karardı. Aa, ben küpelerimi takmayı unutmuşum. Neyse. Eve gidiyoruz. Hava bayağı soğukmuş.
Ayaklarım dondu. Havanın böyle olduğunu bilmediğim için bayağı ince bir ayakkabı giydim. Neyse, bu da bana ders olur. Şimdi marketten geri geldim. Ee, bugün biraz tembel bir günümüz olacak herhalde. Çünkü yani ben öyle hissediyorum. Ve kamera düşüyor. Ee, Cinnabon diye bir şey var. Yani tatlı hamurumsu bir şey. Yani. Ee, onu hazırlamak istiyorum ama Türkçesini tam bilmiyorum. Cinnabon diye geçiyor. Eğer bulabilirsem ve yapıştırabilirsem tabii ki. Ee, herhalde şu kısmını yapıştırırım. Ondan sonra şimdi arkamda birazcık dağınıklık var. Onları da toparlayacağım. Ondan sonra hamurunu yapayım. Ve kamera durmuyor. Kısacası şimdi mutfağı biraz toparlayayım. Ondan sonra hamuru yapacağız. Çünkü onu birazcık bekleteceğim. Ee, ondan sonra
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out.
Evet, şu an işim bitti. Hamura geçeceğiz. Hamura geçmeden önce tezgahı iyice bir siliyorum, temizliyorum. Ondan sonra başlıyoruz. Yapılışını Instagram'dan önce iyice bir ezberliyorum. E, malzemelere bir bakıyorum, ne lazımsa hazırlıyorum tezgahın üstüne. Ondan sonra zaten sizlerle de paylaşacağım. İki yumurtayı kırıyoruz. Ondan sonra iyice çırpıyoruz. Blender'a hiç gerek yok aslında. Hani normal şeklinde çırpabiliriz. Ondan sonra yüz yirmi beş gram şeker, bir vanilya. Onu yine tekrardan çırpıyoruz.
O arada yüz seksen milim süt. Onu bir ısıtıyorum birazcık. Tam ılık olacak. Soğuk olmayacak. Bir de tereyağı. elli gram eritilmiş. İyice çırpıyoruz bunu. Ondan sonra kenara bırakıyoruz. Bize toplamda dört yüz gram un lazım. Onu kaseye boşaltıyoruz. Ardından maya. E, toplam on gram lazım ama bende on bir vardı. Çok da bir şey değişmiyor yani bir gram. Çok az tuz. Hamuru yoğurduktan sonra üstünü kapatıp sıcak bir yere bırakıyoruz. Hamurumuzu sardım. Bir saate kadar bekleyeceğiz kabarmasını. Her videoda çektiğimde söylemek istiyorum ama her seferinde unutuyorum. Şimdi bazen yanlış konuşabiliyorum çünkü e, Türkçe benim ana dilim değil. O yüzden şimdiden kusura bakmayın. Yine de teşekkür ederim izlediğiniz için ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bu benim için çok önemli. Yani sadece benim için değil. Yani YouTube'da her kim video çekiyorsa onun için önemli. Aynı şekilde benim için de. Yalan değil, hamurum çok fazla kabarmadı ama zaten çok fazla beklemedim akşam olduğu için. Ee, şimdi hamurumu açıyorum. Artık fırında kabardığı kadar.
Want me?
Hamuru açtıktan sonra üzerine bir yağ sürüyorum. Üzerine tarçın sepiyoruz. Arkasına da bir de şeker. Bu şekilde fırına veriyoruz. yüz seksen derecede yirmi otuz dakika pişecek. Hamurumu az beklettiğim için hamurum çok fazla kabarmadı. Ama fırında gayet güzel kabardı. Yani çok mutlu oldum açıkçası.
I can tell you want
yüz gram labne artı iki üç şeker pudra şekeri karıştırıyoruz ve üstüne sürüyoruz.
I can tell you want me.
Turn it up, I, I, I can show you how. Take it out, take it out.
Bugüne kadar ya üç ya dört defa yapmışlığım var. Her seferinde çok beğenerek yiyorum. Yani size de tavsiye ediyorum. Bence bir deneyin. Eğer siz de yapmayı denerseniz lütfen yorumlarda paylaşın benimle. En azından mutlu olurum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Yarın yeni bir gün, yarın yeni bir video gelecek. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.